Merhaba arkadaşlar. Mart ayı örnek sorularının beşincisi ile beraberiz. Ee, bu soruda iki cetvel üst üste koyulmuş ve sarı e, cetvelin üzerindeki sayılar tabanı, üstündeki mavi cetveldekiler de kuvvetleri olarak e, verilmiştir. O halde şu an şekilde görüldüğü gibi zaten örneği de açıklamış. bir üzeri sıfır, ikinin üzerinde bir var, üçün üzerinde iki var. Bu şekilde söylenmiş. Peki cetvellerden birini sağa birini sola kaydırırsanız ne olur? Evet arkadaşlar, sarıyı sağa bir birim, maviyi de sola bir birim kaydırdığımız zaman gördüğünüz gibi iki üzeri üç yani A şıkkı elde edilmiş olacak arkadaşlar. Hangisine eşit olabilir demiş. Bir ihtimali daha var. Yani maviyi sağa bir birim, sarıyı da sola bir birim kaydırabilirdiniz. Eğer şıklarda iki üzeri üçü görmeseydim, bulduğum sonuçlarda herhangi birini bulmasaydım diğer ihtimali deneyecektim.